Sevgili izleyenler, şok, şok, şok. Eşine benzerine rastlanılmayan bir olayla karşı karşıyayız. köyündeyiz Bu köyde bir arkadaşın mandasını UFO'lar kaçırmış. İşte hep beraber olayı inceliyoruz. Selamun Aleyküm. Selam. <laughs> 5 <laughs> tane manda vardı. 5 tane mandam var. Gökten bir ışıklı geldi. Bunun bir cisim geldi. Benim mandanın birini aldı gitti. Taş attım. Kaçtı. Ondan sonra mı aradım. Karakolu aradım. ilgilenmediler. Kaymakam aradım. ilgilenmediler. <laughs> da, kaçmış olabilir mi manda? Kaçmış olabilir. Gökten bir ışıklı geldi. Aldı gitti mandamı. Şimdi verir. Heyecanla ben de şarttım, şey yapamadım. Ne yapmam gerekiyor? <laughs> ama <Ondan sonra, gülüyor> e, e, derdime çare bulamadılar karakollar. E, Milayim abi aradım. Derdime bir çare bul dedim Mülayim abi. Dedi. Ya sen kendin gördün mü ama? Gördüm. Gördüm vallahi gördüm. Ama kimse inanmıyor bana. Arkasından taş mı attın? Evet taş Neye benziyordu böyle? zaman bir şeye benziyordu. <laughs> Keselim yayını. Şimdi hocam ha. Benim burada beş tane mandam vardı. Anladın da şimdi şöyle söyleyeyim bak. Ya daha kaçırmış olabilir. Ya kaçmış abi aradın mı? Aradım bulamadım. Bulamadım yok. Kimse inanmıyor mu? Kimse inanmıyor. Peki nasıl büyüklüğü nasıldı? Kolun gibi var. Kolun <laughs> gibi var. Tabii ki. <laughs> he? O kadar büyük müydü? Şey. O kadar büyüktür. <laughs> ya bana kimse inanmıyor. aradım, canlar mı aradım, karakolu aradım. Kimse inanmadı. Hayır. ilka, evet. Ben senin başından geçmiş olay gülmüyorum. O daş attım dedin ya ona biraz şey oldum ben yani. <laughs> aklına geldi hemen daş attın ya? Hemen e, attım, baktım ben de gidiyor. <laughs> hemen evi lazım Onu attım ya hiç yapamadım. Kaymakam aradım, jandarmayı aradım, ilgilenmediler. <laughs> Sonuçta e, yardım dedim. Mülayim abi bir, bir çare bulur dedim. Ne aradın Allah razı olsun. Ne aradın? Ondan sonra geldiniz buraya. Benim, benim sana yapabileceğim. Bu daha çok büyük mü yani? Ucu bucağı yok mu? Yok abi büyük. Çok büyük. Vakit var. 2-3 saatim var benim. İstersen gel arayalım mı? Bakalım belki. Bulamadık. Bir bakalım deneyelim belki alalım. abi. Deneyelim. Sevgili şey, ben arkadaşımıza yardımcı olmak için bir daha da bir bakalım. Belki buluruz efendim. Bulamazsak artık Allah kerim. Yani. Hadi bakalım.